Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni serimiz başlıyor. Yaşasın! Sen de yaşasın desene. Yaşasın. Bu yeni serimizin adı Hayatın Maceraları. Hadi gelin size karakterlerimizi tanıtalım. Öncelikle böyle bir kız var. Adı da Lilac. Lilac e, şu anda on altı yaşında ve en yakın arkadaşı Emma ile birlikte liseyi e, bitirdi, üniversitede yani. E, nasıl e, üniversite için yaşı biraz genç değil mi derseniz e, kendisi e, küçükken bir iki üç sınıf falan atlamıştır. Bu da onun en yakın arkadaşı Emma. Kendisi on yedi yaşında ve on sekiz yaşına girecek. Kendisi ne, yaz tatilinde aynı Lilac gibi mutlu bir kişiydi. Ama sonra emo tarzını beğendiğini fark etti ve emo oldu. Hey, benim hikayemi açıklamaman gerekiyordu. Ama olsun, şu anda açılış yapıyoruz. Daha sonra katılacak karakterler var mı? Evet. Ee, bu seriyi yapmam e, Olivia ve Emily ile video çekmeyeceğim anlamına gelmiyor. Tabii onlarla video çekeceğim ama araya bir, yani bu videolardan da katacağım arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyi yapmaktan sıkılabiliriz. Lilac'ın yani kişiliğini pek anlamışsınızdır. Onun evi böyle. Burası da Emma'nın evi. Evet, bu kemikli Şaziye bir, bu kemikli Şaziye iki, bu da kemikli Şaziye üç. Onun evi de böyle arkadaşlar. Bu da onun tavşanı. Bu da onun odası. Böyle arkadaşlar. Yani seri nasıl olacağını siz anladınız herhalde. Bu serinin videolarını çekmek için gerçekten de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Öyle yani, muhtemelen bir sonraki videom bununla ilgili olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve yeni çekeceğim seriye abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.